Technopat'tan herkese merhaba, ben Recep Baltaş. Bugün sizlerle birlikte dizüstü bilgisayarlardaki GTX 1060'ın GTA 5 performansına bakacağız. Burada kullandığımız ekran kartı GTX 1060'ın 3 GB GDDR5 bellekli modeli ve kart MSI'nin GE62VR 7RF Apache Pro modeli içerisinde yer alıyor. İncelemesini sitemizde bulabilirsiniz. Cihazın diğer teknik özellikleri ise şu şekilde: i7 7700HQ işlemci var. Bu işlemci 2.8 GHz'ında çalışıyor ve Turbo Boost ile 3.8 GHz'ına çıkıyor. Bunun yanında 16 GB DDR4 2400 MHz'ında çalışan bellekler mevcut. Cihazın içerisinde aynı zamanda 128 GB'lık bir SSD var. Biz GTA 5'i harici bir SSD'den çalıştıracağız test esnasında. Kullandığımız sürücünün de 384.94 sürüm olduğunu belirtelim. Oyunun ayarlarına da göz atalım. Ayarlarımız MSAA hariç hepsi yüksekte, olabilecek en yüksek değerde. Bazı ayarlar Ultra'ya geliyor, bazıları Very High'a geliyor. Dediğimiz gibi hepsini çıkabilecek en yüksek değere getirdik. İsterseniz benchmark'ımızı başlatalım.